Arkadaşlar, ben Mehmet Fatih Bozgeyik. Brawl Stars oynayacağız bugün. Yusuf'a uzun bir süre ara vermiştim. Bunun neden olduğunu sormayın arkadaşlar. Ee, şu an yan hesabımdayım. Evet. Bu yeni açtığım hesap, bu da eski hesabım. Hemen maçımıza başlayalım. Bugün Shelly'yi iki yüz kupa yapacağız. Bir de Colt'u yüz kırk kupa yapacağız. üç dört maç girerim. Çok uzun olmasın. Videolar izlenmiyor. Ama arkadaşlar şimdi ben çoktur video atmadığım için bayağı kişi abonelikten çıkmış. on kişiye yakın. Yani abone olup ab-, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. üç günde bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu düşük kupada olduğum için adamların ne yapacağı belli olmuyor. Baksana sıkışa. Palyaço. Ben biraz toksikim be arkadaşlar. Gelme. Düşük kupada ne toksikliği yapıyorum ki ben. Gidiyormuş gibi yap. Ana yapamadık. Arkadaşlar bana önerdiğiniz bir kulüp falan varsa söyleyin. Ama kupasını düşürün lütfen yani. Kupam biraz düşük ya bu hesapta. O yüzden yüksek kupalı şeylere giremiyorum. Ama lütfen arkadaşlar yani bilmiyorum ya. Abone olun. Çok boşa attım ultiyi. Evet. Yendik arkadaşlar. Hemen diğer maça geçince al, geçiyorum. Evet, başladık arkadaşlar. Yavaş hadi. Kupam çok düşük be. Edgar var yukarıda.
Ee, yani benim nickimi kullanmak isteyenler şu olan, yani ismimde olan şemsiye işaretini yaparsanız çok iyi olur derken öldük. Ya, ya da direkt kupa yolunda bir sonraki aşamaya geçince kapatırım. Video çok uzun, uzun olunca izlenmiyor da. Ben palyon çocuğum be aga. Evet. Şurada yükler var, onları alalım. Arkadaşlar düşük kupalarda böyle adamların ne yapacağı belli olmuyor ve ben yeni hesap, eski hesabım inanılmaz şanssız olduğu için hiçbir şey çıkartamadığım için açtım. Oy, ölüyordum tam ya. Evet, aldık. on kupa, bir sonraki aşama yüz altınımızı alıyoruz. Haydi görüşürüz arkadaşlar.